Fark et T V'nin değerli izleyicileri, seksen beş milyonluk bu dev toplumda, bu güzel ülkede nice değerli insanlarımız, nice değerli hayatlarımız, topluma artı değer katan insanlarımız, ailelerimiz var demiştik. Yine bu değerli ailelerden birisiyle, Sönmez ailesiyle beraberiz. Kendilerini önce bir tanıtalım. Sevtap Hüseyin Tahsin
Sönmez,
Sönmez.
Sönmez ve küçüğümüzün ismini de öğrenelim.
Evet.
Nimet Nehir Sönmez.
Nimet Nehir Sönmez. Konumuz vefa demiştik. Neden vefa dedik? Çünkü e, merhum Mehmet Sönmez Bey adına e, evladı olan Tahsin Bey e, iki bin sekiz yüz metrekarelik bu dev alanı, villalarla dolu olan bu dev alanı aslında değerlendirmemiş, bir yapı yığınına, beton yığınına dönüştürmemiş. Ne yapmış? Yeşil dev gibi bir park alanı yapmış. İşte vefa budur diyoruz ve bunun hikayesini kendisinden dinlemek istiyoruz.
Babam iyi bir çiftçiydi. Yani bizim zeytincilikle geçiriyorduk. yirmi beş sene Tariş'te Tarım Kredi Kooperatiflerine Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptı. Bize de miras olarak verdi. Tabii biz e, dediğiniz gibi vefa bir semt adı değildir yani sonuçta onun soyadını taşıyoruz. Tabii annem de çok değerli bir insandı. Biz çocuklarımıza bırakıyoruz ama ileride satılabilir. Ama tek satılmaması gereken özellikle Çanakkale şehitler olduğu için topraktır.
Sağ olsun biz de böyle bir öner yaptık. Bundan önceki belediye başkanı Cengiz Balkan, o da kabul etti. E, az sonra da bakabiliriz yerinde. E, bu yeri biz hani bağışlayalım, halka açık olsun dedik. İnsanlar yararlansın. Çünkü gerçekten de kiminin duası, kiminin parası olabilir. Para her zaman bulunabilir, kaybedilebilir. Fakat bir insanın taşıdığı kişilik, şahsiyet, kanındaki asillik hiçbir zaman bulunmaz. E,
Babanızı ölümsüzleştirirken isim olarak, nam olarak aynı zamanda ne yaptınız? Tabiata da yeşilliği koruyarak katkı sundunuz.
evet, bir vatandaş olmaya çalıştık. Elimizden kaldı. Tabii bunun yanında e, ablamla beraber Edremit Devlet Hastanesi'ne de, acil bölümüne de annemin ve babamın ismi var. Orada da tıbbi işte aletler olsun, şunlar bunlar, onları da oraya bir elimizden geldiği kadar yardım ettik. Tabii eşim de bu olayda destek oldu. Yani çünkü başka bir bayan olsaydı öyle yapacağına bir araba alırız, işte Avrupa'ya gideriz derdi. Fakat bu maneviyat önemli olduğu için bunda o da büyük desteklerinden dolayı eşime de çok teşekkür ederim yani.
Evet, şimdi burada önemli bir noktaya değindiniz. Eşin desteği çok çok önemli dediniz. Örnek bir aile olarak biliniyorsunuz. Öyle duyduk sizi. O yüzden tanışmak için geldik.
Teşekkür ederim.
Peki, mutlu ve örnek bir aile olmak için Fark Et T V'nin bir özelliğidir bu. İnsanların unuttuğu, unutmaya başladığı bazı fark edilmesi gereken unsurları ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. İyi bir ilişkide, iyi bir evlilikte acaba insanlar neyi fark etmeli?
Bir kere sadakatla başlamalı her şey. Sevgiyle, saygıyla devam etmeli. Ha, Allah zaten bunu gördüğü için muhabbetli yerde işte elli küsür yaşından sonra eşim de işte bayanın söylemez, onu söylemiyorum. <laughs> Kızımız oldu, oğlumuz da var. E, mutluyuz, sağlığımız yerinde. Çünkü ülke depremlerde, pandemidi, ekonomik sıkıntı çok böyle şeyden geçiyor, zorlu bir süreçten geçiyor. Baktığımızda eski adetlerimize göre ben evde bile annemin eski kutusu olurdu. Böyle işte bir şeyler karıştırırım, fotoğrafları, böyle nostaljiyi seven bir insanım. Şimdi komşularımızla ilişki, ev alma komşu derler. Ben bir bakarım, eğer bir sokak hayvanlarına iyi davranılıyorsa oradan bence ev almalı. Yani bu affedersiniz hayvan sevgisi de olması, bitkilerin, yeşilliklerin de olması lazım. Fakat biraz daha insanlarımız açgözlülüğü verdiği şeyle daha fazlasını istiyor. Fakat yani bir şükür etmeyi bilmiyoruz.
Sevtap Hanımcığım, e, biz az evvel eşinizin söylediği sözlerden şunu öğrendik. Mutluluğun sırlarından biri de eşinizin destek olması. Siz eşinize destek oldunuz. Onun yapmak istediği her e, hamlede, her atılımda ya da her adımda onun arkasında oldunuz. Peki siz kendinizce bir tanımlar mısınız? Bir evliliğin mutlu yürümesi için hangi incelikler, hangi unsurlar ön planda olmalı?
Yani benim için de tabii ki sadakat önemli. Ee, sonrasında çocuklar e, devreye giriyor bence. Çocuk konusunda destek önemli. Yani az da olsa ve bunu bayanların hepsi <laughs> zaten biliyordur yani. Hani en çok ihtiyaç duyulan alanlardan birisi bu. Yani bir destek olabilmesi bir insanın bence çok önemli.
Çünkü el ele, hayat el ele tutunca kolaylaşıyor.
El ele. Aynen. Tabii ki insan bir şeylere başlayabilir, başaramayabilir ya da ha, o durumlarda yan, yanında olmak, destek olmak bence de çok önemli çünkü.
Yani yanlış yapsa bile eş, senin yanlışında dahi bunun telafisinde yanındayım lafı duymak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle. Yani sonuçta e, hep hatasız değiliz. Mutlaka hepimizin hataları olacaktır ya da düzgün yapamadığımız şeyler olacaktır. Mutlaka yanında olup destekleyip sonrasında olur ya da olmaz ama en azından kırmadan, geçmeden geçirmek önemli. Mutlaka.
Şöyle bir şey duydum ben, restorasyonda sizin de parmağınız varmış. Ee, binaların iç yapımlarında. Ee, acaba bu konuda ne söyleyeceksiniz bize? Bir kadın elinin dokunuşuyla binalara hangi ruhu ver- vermek istiyorsunuz ya da neyi istiyorsunuz? Burada bu bölgedeki dokuyu bozmamak için neler olmalı, neleri fark etmeli insanlar bir beton yığınına dönüştürmemek için bu alanı?
Kor- Korunan binalar zaten e, aynı yapılıyor. Yani onları bir değiştiremiyorlar. Allah'a çok şükür ki o çok güzel bir şey. Kültür Bakanlığı zaten onu çok iyi denetliyor ama korunmayan binalarda da bence yani çok katlı binaların yapılmaması lazım ki deprem bölgelerindeyiz artık. Keşke yapılmasa ama yapılıyor yani artık biliyorsunuz her şey rant ve para ya dönmüş durumda. Kesinlikle ben, yani bana kalmış olsaydı çok katlı binaları kesinlikle tercih etmezdim. Daha doğayla uyumlu, taş olabilir. Taş olsa çok çok güzel olur tabii ki.
Taş binalar biraz pahalı ama gerçekten görsel olarak çok yakışıyor.
Evet ama e, görsel olarak da doğayla uyumlu ve tabii ki çok daha sağlıklı yani her türlü. Ya iki katlı olup mesela çok daha hani ne bileyim on katlı binalar yerine iki katlı doğaya uyumlu. Daha en azından yeşillerin, aynen, bence de kesinlikle yeşilin bozulmadığı, daha fazla kaldığı.
Bütün çocuklar bahçeli evlerde yaşamayı hak ediyorlar. Ve ucuz oldu.
Kesinlikle.
<laughs> Değil mi? O da var.
İşte keşke ama işte bu şu dönemde de onu sağlamak çok imkansız gibi. Çünkü her şey biliyorsunuz yani şu anda inşaata başlamayla bir ay sonra başlama arasında çok ciddi fark var şu anda. Yani döndürülemeyen şeyler var. Keşke elimizde olsa bir şeyleri hani düzeltebilsek, bir sihirli değnek dokunsa ama Şu zamanda biraz zor gibi.
Bize biraz Nehir'den bahseder misiniz? O bir kız çocuğu, onun kimlik kazanmasında özellikle ön plana aldığınız e, neler var? Ben şunu gördüm, bulaşık yıkamayı çok seviyor dediniz ve hemen kovalarını verdiniz, onu o alanda serbest bıraktınız. Evet. Nehir'de e, sanatsal olabilir, e, eğilim olarak ne görüyorsunuz? Anne olarak nasıl bir gözleminiz var?
Şu an e, onun hani biraz daha özgür kalmasına çalışıyorum. Yani en azından yapabilirliğini anlasın diye bakıyorum. İşte e, kendisi yapsın. En azından çıkıyorsa kendisi çıksın. Ben de yine biraz yanında durayım ama en azından o başarsın. Ona yol açmaya çalışıyorum aslında ona.
Becerebildiği ve beceremediği sınırları görsün.
Becerebil, aynen öyle. Aynen öyle. E, o suyu çok seviyor. Çok fazla su kuşu bir kız. O yüzden ben de onun e, sevdiği yönden gitmeye çalışıyorum. Oyuncak alırken de işte suyla ilgili bir şeyler alayım istiyorum. İşte aynen.
Doğal oyuncaklar.
Onun sevdiği tarzdan gitmeye çalışıyorum. Çünkü çok bebekle oynayan bir kız değil o. O su oyuncaklarını daha çok seviyor. Saatlerce oynayabiliyor. Benim olsun. Çok teşekkür ederim. Yani e, o yüzden onu o şekilde biraz daha özgür bırakarak, tabii ki yine arkadan arkadan <laughs> izleyerek ama en azından o kendini özgür hissederek yanında.
Güçlü bir kimlik de kazandırmak istiyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Kendinin gücünün farkında olsun istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, bu tabiat ortamında vefayı, ailenin güzelliğini ve özellikle bu şirin kız çocuğunu nehri fark edin diyoruz. Sevgiyle efendim.
Teşekkür ederim.